Herkese hayırlı akşamlar. Bugün e, akşamdan açılış yapıyorum size. E, bugün misafirlerim gelecek. Yoğun bir gün geçirdim. Hem temizlik hem hazırlıklar yaptım. E, hazırlıklarımı da pek fazla çekemedim. Zamanım olmadı zaten. Ama şöyle nasıl neler hazırladım sunumumu sizlere de göstereyim. Hadi bakalım. Bakın beğenecek misiniz sizler de? Burada mozaik pastam var. Bu şekilde dilimledim. E, buzluktan çıkarttım. Buzluğa atmıştım bugün. E, mozaik pastamı yiyen herkes çok beğenir. Bir gün sizlere de tarifini veririm. E, şurada da milföylerim var. E, kaşar peynirli yaptım. Şurada e, havuçlu böyle tarçınlı cevizli benim en sevdiğim kek türü. Böyle bir kek yaptım. Üzerine de beyaz ve siyah çikolata rendeledim. Bu şekilde. Şimdi burası bu şekilde. Burada cipsim var. Biraz cips çıkardım. Çekirdek. Burada da bu şekilde kuru yemişlerim var. Şurada da tabaklarımı, peçetelerimi, çatallarımı falan ayarladım. Böyle bu şekilde. Çaycım var. Ee, gelmelerine yakın hemen çayımı da ekledim. Sudan da geçirdim çayımı. Gelmelerine yakın hemen çalıştıracağım. Burada da çay bardaklarımı hazır ettim. Bu şekilde şu çay tabakları da anneciğimin hediyesiydi. Ona da teşekkür ediyorum. Böyle çay tabaklarımı da hazırladım. Hazırlıklarım da bu şekildeydi. Hazırlıklarım bu şekildeydi. Ben de hazır giyindim, hazırlandım. Eşim de hazırlandı. Şimdi misafirlerimizin gelmesini bekliyoruz. Bakalım bu videonun sonu nasıl devam eder bilemiyorum. Ama bir şeyler yaparsam sizler için çekerim. Yani için akşam yemeğine, e, menüsüne güzel böyle aklımda bir fikir var. Sizlerle birlikte yapar. Sizlere de çekerim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer mozaik pastanın falan da tarifini isterseniz yazarsınız yorumlarda. Ben de sizin isteğiniz doğrultusunda tarifini yazarım. Hem çok pratik, hem hazırlaması beş dakika ve donduruyorsunuz. İstediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Çok pratik oluyor. Kahvelerin yanında falan aniden gelen misafirler için de güzel bir tarif oluyor. Hadi bakalım ben misafirlerimi bekleyeyim. Orada da çayımı kaynatayım. Görüşürüz. Dün akşam misafirlerimi ağırladım. Şimdi ertesi gündeyiz arkadaşlar. Ee, akşam yemeğini hazırlayacağım ama böyle erkenden şey yapmıştım. Buzlukta etim vardı. Etlerimi çıkardım. Şöyle e, biraz da su ekledim. Bunlar bu suyuyla birlikte e, altını da kısacağım şimdi. Güzelce pişsin bu suyunu. Zaten et de birazcık suyunu salar. Suyunu salsın, çeksin. Şöyle güzel e, bezelyeli, garnitürlü falan bir et yemeği yapalım bugün sizinle birlikte. Şimdi ben bunun da güzelce kapağını kapatayım. E, bu da pişsin burada bakalım. Size eti çekmiştim ya. E, etlerim Size eti çekmiştim. Etlerim burada bu şekilde haşlanmaya devam ediyorlar. Bizde et yemeği varsa eşim yanında mutlaka pirinç pilavı ister. O yüzden şimdi pirincimi şöyle alacağım tabağıma.
Bu kadar yeterli gelir. Öyle. Şimdi bunları ıslatacağım. Suda bekleteceğim. Pirinçler nişastasını bıraksın. Sonrasında da güzel böyle arpa şehriye bir pirinç pilavı yapalım. Arkadaşlar benim grip halim var diye söylemiştim ya size. Ee, hala böyle grip halim e, hani geç, biraz geçti ama yine de böyle boğazımdaki problem devam ediyor. Şöyle size de tarif vereyim dedim. Şöyle süzme bal. Şurada zencefilim. Aynen şurada zencifilim var. Ee, şurada da sıktığım bir limonun suyu var. Şimdi bardağıma bu bir tane limon suyumu alıyorum. Şöyle e, bir çay kaşığı, tatlı kaşığı kadar da zencefilimi ekliyorum. Şimdi sıra balımızda. Şöyle balımı da ekleyeceğim. Hmm, mis gibi. Bu e, boğaz ağrılarınız varsa çok iyi geliyor. Şimdi şurada da kaynamış suyum var. Mis gibi sıcak suyla yapacağım bunu. Ve sıcak sıcak tüketmeye özen gösterin arkadaşlar. Bakın rengi de bu şekilde. Hem rengi çok güzel hem de içimi de yani e, keyifli oluyor. Öyle çok da kötü bir tadı yok. Ama iyi geliyor. Bu şekilde ben gideyim güzel bunu içeyim. Sonra da yemeğimi yaparken yine sizlerle e, çekimine devam edeceğiz. Öncelikle şunu soğutmadan içeyim bakalım. Evet, etlerim çok güzelce piştiler. Hala da pişmeye devam ediyorlar kısık ateşte. Şöyle çok az biraz suyumuz kaldı. Bu da şimdi zaten kendisini çeker. Çok güzel lokum gibi piştiler. Ee, ben de burada şurada bir adet kapya biberim var. Bir adet soğanım. Şurada da iki diş sarımsağım var. Şimdi bunları e, etime ilave edeceğim. En sonda e, garnitür var. Garnitürümü ilave edeceğim. Onu da yaparken sizlere göstereceğim. Şimdi bunu etlerimi ekleyeyim. Ondan sonra da sıvı yağını ekleyeceğim. Bakın şimdi sebzelerimi güzelce ekledim. Şimdi bunlar da güzel güzel yumuşasınlar. İsterseniz hiç garnitür eklemeyebilirsiniz. Direkt böyle bu şekilde de yapabilirsiniz. O sizin arzunuzda kalmış. Ben bugün ama böyle bezelyeli falan havuçlu garnitür ekleyeceğim. Şimdi gelelim. Şöyle sıvı yağımı, göz kararı sıvı yağımı ekliyorum. Evet. Şimdi sıra tuzumuzda. Biliyorsunuz ki tuz olmazsa olmaz yemeklerimizin. Şimdi şöyle göz kararı tuz atıyorum. Arkadaşlar ben bir şey yaparken hiç ölçü kullanmam. Tuzda da yine aynı şekilde. Hiç tadına da bakmam yemek pişirirken. Tadına bakmayı da sevmem. Bir de buna e, şimdi pul biber.
Ekleyeceğim. Şöyle yeterli pul biber. Biraz da toz biber ekleyeceğim. Ondan sonra da garnitürleri eklerken sizlere göstereceğim. Bunlar birazcık kavrulsun ama öncelikle. Sıvı yağ ve şehriyelerimi ekledim. Ben tereyağını en son ekliyorum ki yanmasın. Çünkü şehriyeleri e, kavururken yanıyorlar. Hadi bakalım şimdi bunlar güzelce kavrula dursun. Ben bu arada şey kullanıyorum. Şöyle Emsa'nın e, bu sahan setinin en büyük boyu. Şöyle e, cam kapağı da var. Eğer çeyiz yapanlar falan beni izleyenler varsa aranızda bu ürüne kesinlikle yer verebilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli. Döküm granit bir malzemesi var. Ben çok çok memnunum. üç boy var bende. Şurada da yemeğim pişe dursun. Mis gibi. Şehriyeler de kavruluyor. Şurada da pirinci sizlerle birlikte ıslatmıştık. Ben suyunu süzdürdüm. Bu kapta o kadar pratik ki çok işe yarıyor. Şok marketten on iki T L gibi bir şey almıştım bir yıl önce. Şöyle. Bunu da süzdürdüm şimdi. Şehriyecikler kavruluyor. Ha, bu arada yemeğin şeyi de bu şekilde, onu da göstereyim şimdi size. Ben şöyle bir garnitür kullanacağım bugün. Yemek. Muhtemelen bunun yarısını kullansam bana yeterli gelecek. Pirinçlerimi de ekledim. Tuzumu da ekledim. Şimdi ben önce şöyle güzelce pirinçlerimi kavurayım. Ben kavurarak yapıyorum. Yapanlardanım. Ben ölçüde kullanmıyorum e, yaparken. Benim pirincimin ölçüsü yok ama e, yiyen herkes pirinç pilavımı çok beğenir. Eşim özellikle bayılır. Tuz ekleyip bolca kavuruyoruz. Yemeğimiz de pişmeye devam ediyor. Ya bulaşık makinem de, bakın bulaşık makinem de bitti. Kendisi otomatik kapağını açıyor. Eğer hani e, ihtiyacınız varsa bulaşık makinesi, ben çok memnunum. Şöyle e, yirmi saniye kala bulaşık makinem otomatik bakın kapağını açtı. Gördünüz zaten ben pilav kavuruyordum. Otomatikman kapağını açıyor ve kendini soğumaya bırakıyor ve e, otomatik olarak da kapanıyor zaten saniyesi dolduğunda. Ben çok memnunum yani. İsterseniz almak istiyorsanız hani yorumlarda yazın siz de. Ben yine kodu nedir, nasıl bir modeldir söylerim size.
Evet, pirinçlerim güzelce kavruldu. Ben şimdi göz kararı suyumu da ilave edeceğim ve kapağını kapatacağım. Pilavım pişmeye hazır olacak. Burada etlerim oh, lime lime oldu. Güzel pişti. Şimdi şöyle çok azıcık sadece kaşığımın ucuyla şu kadar bir salça ilave edeceğim. Hatta şöyle birazcık daha alayım. Şöyle sadece renk hani bir hafiften versin diye. Biraz da salçayla şöyle kavuracağım. Ondan sonra sıra şurada süzdüğüm garnitürlerimde onu ekleyeceğim. Zaten kapatacağım. Garnitürler pişmiş. Hemen bir beş dakika daha kaynatıp kapatıyorum. Şurada da pilavım misler gibi pişiyor. Bunu da et suyuyla yaptım. Tam bir şifa vitamin deposu. Hadi bakalım, bu da etlerim kaynıyor. Şöyle. Oh, mis gibi olmuş. Bakın lime lime. Ben hiç sevmem böyle diri et. O yüzden benim etim lime lime olacak. Zaten ben çok et seven ve tüketen biri değilim ama eşim de bu şekilde yapınca seviyor. Şimdi sıra geldi garnitürlerimize. Evet, garnitürlerimizi de ekledik. Bu ne oldu biliyor musunuz? Böyle hem et sote hem de şey oldu. Orman kebabı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Böyle. Canım bugün böyle bir et pişirmek istedi. Ben de böyle pişirdim. Şurada da pilavım olmak üzere. Bakınız. Etim de oldu. Vazgeçilmezi Uludağ limonata. Şurada da turşum var. Kendi kurduğum turşum zaten. Ee, eşim salatalık seviyor. Ona salatalık. Kendime de jalapeno biber koydum. Ben acıya bayılırım. Eşim de acıdan nefret eder ama ben yiyeceğim. Hatta benim kaşığımı şöyle şöyle çevireyim. Hadi bakalım. Şimdi tabaklarken sizlere yeniden çekeceğim. Yemeklerimi hazır ettim. Ee, eşim gelene kadar şey yapayım dedim. Ee, televizyona biraz bakayım dedim. Burada da Aşk-ı Memnu var. Ee, sabahları Yaprak Dökümü'nü, akşam da Aşk-ı Memnu'yu böyle e, izleyebildiğim kadar izlemeye çalışıyorum. Seviyorum iki diziyi de. Şimdi ben bunu izleyeyim. Eşim de gelince size e, yemeklerin son hallerini çekeceğim.
Neden öyle?
Evet, yemeğimin son hali bu şekilde oldu. Çok lezzetli gözüküyor. Şimdi biz yemeğe geçiyoruz. Çünkü eşim şurada sabırsız bir şekilde bekliyor. Bir de tazecik ekmeğini almış gelmiş bu yemeğin yanına. Ben sizle yemiyor malum. Hemen onu bekletmeden yemeğe geçeceğiz biz. Evet arkadaşlar, biz yemeklerimizi yedik güzelce. Şimdi de sizlere kapanış için buradan dedim selam vereyim. Şöyle mis gibi. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda buluşuruz inşallah. Ee, beni takip edip izleyenler, hepiniz abone olursanız, yani ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Abone ol butonuna tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Daha güzel videolarda dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.